Tabii beklentilerin altında, bir kere en düşük <clears throat> beklenen rakam yirmi üç bin liranın üzerindeydi. Ee, hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir el atarak bu asgari ücreti yirmi beş bin liraya bandına çekmesi bekleniyordu. Tabii üç bin lira çok şey midir, fark, büyük fark mıdır? E, olmayan için büyük fark. Yani faturalarını öder değil mi en azından? Şimdi e, pandemiden bu tarafa en çok ezilen kesimin kim olduğuna baktığım zaman, ki Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu sık sık tekrarlıyor. En son dünkü bakanlık kabine toplantısı sonrası da söyledim. E, bu süreçte son iki üç yılda en çok ezilen sabit gelirliler oldu. Özellikle de asgari ücretler oldu ve emekliler oldu. Şimdi e, emekliler tabii doğrudan devletin kasasını ilgilendiriyor ama asgari ücret dediğimiz şey aslında sektörü ilgilendiriyor devletten daha çok. E, dolayısıyla e, ekonomi yönetiminin önümüzdeki süreç için hem e, işvereni dikkate alması gerekiyor. Çünkü verdiği, belirlediği rakam doğrudan işvereni ilgilendiriyor. E, biz şunu biliyoruz. Doların sabit tutulmasından dolayı tekstil başta olmak üzere pek çok sektör zorda.
Bu arada Mustafa Kemal Bey de katıldı. Hoş geldiniz diyelim. Yücel Bey devam etmeden önce. İyi akşamlar Mustafa Kemal Bey, sağ olunuz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Gülden Hanım. İyi akşamlar.
Buyurun.
E, bir taraftan e, doların işte sabit tutulmasından dolayı piyasa yavaş yavaş bir sıkıntıya girerken, çünkü dezenflasyon dediğiniz süreç doğrudan aslında işvereni sıkıntıya sokan bir süreç oluyor. Ee, öbür taraftan ama sabit gelirlinin de ezildiği muhakkak. Şimdi geçen sene yapılan artışla e, şeyin ortası alınmıştı. Hem geçen yılın enflasyonu hem de bu senenin enflasyonun bir ortası alınarak bir denge kurulmuştu. E, o gün, yani geçen sene bu zamanlar çok ses çıkmadı çünkü yılın ortasında yine bir iyileştirme yapılacağı beklentisi vardı. O olmayınca bugün e, hali hazırda on yedi bin beş yüz liralık işte asgari ücretle çalışan insanların e, ciddi bir sıkıntıya da olduğu muhakkak. Yani bunu da görmek lazım. Şimdi bugünkü şartlarda öyle on yedi bin beş yüz lirayla falan geçinmek mümkün değil. E, önümüzdeki bir yıl için yirmi iki bin lirayla geçinmek de mümkün değil. Şimdi bunu da göz önünde bulundurmak lazım. E, şimdi işverenler şu son e, bir yılın öncesine gidersek çok iyi paralar kazandılar. Yani dezenflasyon süreci başlayana kadar gerçekten iyi paralar kazandılar. Ki pandemi döneminde hükümet de ciddi anlamda destek verdi. Kur, e, şey yaparak, yani o pandeminin etkilerinden korumak için piyasaları ciddi destekledi.
Yani işverenler böyle bir e, ciddi bir kar dönemi yaşarken, özellikle bakın e, dünyada gıda düştü. Son iki, özellikle bir yıldır, bir buçuk yıldır gıda fiyatları ciddi anlamda düştü. Bizde düşmüyor ne hikmetse. Aslında e, mücadelenin oraya daha fazla yoğunlaştırılması gerekirken maalesef bu konuda çok da etkili olduğumuzu söyleyemem. E, ben zannediyorum iki bin yirmi ikide e, Dünya Kupası dönüşünde Sayın Cumhurbaşkanımız uçakta bu konuyu açmıştık ve konuşmuştuk. E, bu konuyla ilgili e, hatta ben gıda teröristleri ifadesini kullanmıştım. E, Cumhurbaşkanımız onu e, kullanmadı ama bununla da mücadele edileceğini söylemişti. Şimdi iki bin yirmi ikiden bu tarafa sürece baktığımız zaman gıda fiyatlarıydı oradaki konuştuğumuz mevzu. Bugün olmuş, hala biz gıda fiyatlarını konuşuyoruz.
Pek de değişen bir şey olmadı fırsatçılık konusunda.
Dünyada gıda fiyatları düşerken bu Türkiye'de niye düşürülemedi bu gıda fiyatları? Bunu gerçekten anlamakta ciddi anlamda zorlanıyorum. Ee, bakın biz gazetemizde de işledik. Yurt dışında arkadaşlarımız da var. Gittiğimiz zaman kendimiz de görüyoruz. Tamam, dünyada her yerde enflasyon var. Her yerde bir etkilenme var. Ama ya Türkiye'de markete gidip alışveriş yapan T L ile aldığı T L maaşla alışveriş yapan Türk vatandaşı aynı ürünü İngiltere'de poundla maaş alan İngiliz'den nasıl pahalıya alabilir ya? Bunu anlamak mümkün değil yani. Yani eğer biz bunun önüne geçseydik bugün bu kadar sıkıntıyı konuşmuyor olacaktık. Ama ne hikmetse bunun bir türlü önüne geçemedik. Ya, ürünün tarladan çıkış fiyatı belli, markette satıldığı fiyat belli. Ya on katına, on beş katına, yirmi katına çıkar mı yani bir ürün? Ne oluyor da yirmi katına çıkıyor? Bunu biz niye çözemedik bugüne kadar? Bunu anlamak mümkün değil. Şimdi asgari ücretlinin bugün en çok şikayet ettiği konu ne? Bir kira. Enerji de devletin ciddi desteği var. yüzde altmış beşini doğalgazda, bir o kadarını elektrikte devlet sübvanse ediyor vatandaşın adına, devlet veriyor. Ve bugün o yüzden e, İstanbul'da mesela bizim elektrik faturamız, doğalgaz, elektrik faturamız sudan daha ucuz geliyor. Devlet onu karşıladığı için yüzde altmış beşini. E, e, bu tamam da bu gıda meselesini ne yapacağız?
Kira ve gıda.
E, kira ve gıda en büyük en büyük derdimiz, iki büyük problemimiz bu.
Evet, en büyük problem.
O etiketleri bir türlü durduramadık yani. Onu durdursaydık bugün belki bura, bunları konuşmuyor olacaktık.
Şimdi örneğin asgari ücret daha açıklanmadan etiketlerin birçok kez değiştiğini biliyoruz.
E, etiketler değişecek ya. Acı olan şu, asgari ücret, bakın asgari ücrete şimdi yüzde otuz zam geldi. Artış geldi. Marketlere bakacağız bakalım yüzde kaç artacak, yüzde otuzda kalacaklar mı bakalım.
Tabii.
Yani böyle katlaya katlaya bu fiyatların e, bugüne gelmesi maalesef çok trajik oldu. Bakın Türkiye'de Ya benim İngiltere'de yaşayan arkadaşım var. Yazın geldi. Ya dedi ki orada da ben markete gidiyorum. Burada da markete ben gidiyorum. iki üç ürün saydı. Birisi yumurtaydı. Bir, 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 bir iki şey daha söyledi. Bunların dışında dedi tamamı pound üzerinde İngiltere'den daha pahalı Yücel dedi. E şimdi oradaki oradaki hayat standartını düşünün. Buradakini düşünün. Türk halkı T L ile alışveriş yaparken pound'dan daha pahalı, pound'la maaş alandan daha pahalı nasıl ödeyebilir yani? Şimdi en büyük aslında problemimiz bu.
İşte bu da geliyor oraya dayanıyor aslında.
Çözmemiz gereken ana mesele bu. Bunu çözmeden istediğimiz kadar artış yapalım. Ee, şey olamayacağız. Yani ne işvereni memnun edebileceğiz, ne çalışanları memnun edebileceğiz. Ama burada asıl pres denen son özellikle iki iki buçuk yıldır e, sabit gelirliler oldu. Sabit gelirliler perişan oldu. Bu, bu rakamın da elbette ki onları tatmin etmesi beklenmez. Burada yapılan yüzde otuzluk zam önümüzdeki senenin enflasyonu baz alınarak onun üzerine önümüzdeki sene yüzde yirmi beş gibi bir enflasyon öngörülüyor. Onun üzerine bir beş puan daha konarak ortalanmış. Öyle bir hesap yapılmış. Önümüze konulan rakam bu. Bununla bir yıl geçer mi? Ben bence geçmez.
Tabii.
Bence geçmez.